Anladım Atıf. Sağ ol. Haber bekliyoruz. Sağ ol. Ne diyor baba? Henüz bir haber yok. Ne oldu? Bulabildiniz mi kardeşimi? Arıyoruz Can Can. Bulacağız Memo'yu. Belliydi böyle olacağı. Belliydi. Çok üstüne gittiniz Memo'nun. Zorla gitti oraya. Can oğlum. Her şeyi biliyorsun. Biz ister miydik Memo'nun yanımızdan ayrılmasını? İstemezdin. Memo da istemedi. Ama herkesin suçunun cezasını o çekiyor. Can Can, kardeşin için endişelenmeni anlıyorum. Ama suçlu arayarak bir yere varamayız dedeciğim. Biz de en az senin kadar üzgünüz. Ben suçlu aramıyorum. Zaten suçlu sizsiniz, biliyorum ki bunu. Burada tek gerçek olan şey Memo. Zorla gitti buradan. Ayırdınız beni kardeşimle. oh you Allah'ım sen kardeşimi koru. Başına bir şey gelmesin. Arkadaşlar bakın. Şimdi bizim Memo'yu bulmamız şart. O yüzden ikişerli gruplara ayrılıp her yere bakıp Memo'yu buluyoruz. Herkes ne yapacağını anladı mı? İyi der yere derken nereye bakacağız yani? Memo sokakta yaşamaya karar verdiyse geçinmesi için paraya ihtiyacı var. Parayı nereden bulacak? Bilmem ki. Kağıt toplayarak olabilir. Aynen. Aynen. Kağıt toplayacağı yerleri biliyorum ben. Ee, i̇yi o zaman sen de ben oralara bakalım. Siz de e, nereye giriyorsunuz oraya bakın işte. Her yere bak. Tamam o zaman ayrılalım şimdi. Ben selam ile siz ikiniz dağılalım ikişerli gruplar halinde. Memo'yu bulursak birbirimize haberleşiyoruz. Siz de o sırada kağıtlı yerlere bakın. Memo'ya haber veririz. Hadi. Biz, Biz sağdan ben. gidelim. Siz soldan. Tamam. Okay. Osman abimizin yeğeni bulunacak. Bütün torbacılara, yan kesicilere, it kopuklara, esnaf kardeşlerimize haber salınacak. Çocuk sağlama alınacak. Çocuğu sağlama almayanın cezasını ben veririm. Emredersin abi. Abim sağ olasın ya. Çocuk bu. Adı Memo. Çocuğu sağ istiyorum. Dağılın şimdi. Abi sağ derken yani nasıl başkan olacaktı ki ya? Korkma oğlum. Ağız alışkanlığı işte. Ha, ha ağız alışkanlığı yok. İyi yani. Yoksa Allah korusun yani. Müdürüm merhaba. Bir haber var mı? Saat başı rapor alıyorum. Henüz bir gelişme yok. Anladım. Ama bütün ekipler seferber. Merak etmeyin. Memoyu bulmak için her taşın altına tek tek bakılıyor. da çıkardık annemle. Ekmeğimiz buydu. Oğlum sen niye kaçtın ki? Evin, annen, dayın bir de... Ninem. Ha ninem varken? Sadece onlar değil ki. Babam da var, dedem de. Onlar ayrı evde. Ama bir de... Ne oldu? Kardeşim var benim ikizim. Adı Can çok benziyor. Özledin mi? Çok. Eee neyse. Sen anlat, anne babam var mı? Var. Ama burada değiller. Neredeler? Halep'te. Benim ülkemde savaş var. Ben savaştan kaçtım geldim. Anam, babam orada kaldı. Beni buraya getirdiler. Neyse. Sen anlatmadın hala evden neden kaçtığını. Benimki de bir çeşit savaş işte. Gözükmemem lazım. Kuru bir esene çaktırma bir şey. Kime ya kime gözükmemem lazım? Şu aşağılara da bakalım. İyi. Tehlike Belki geçti. Çıkabiliriz. Dünyan yıkılmış, enkaz altındasın, sessiz çığlıkların çare ol. Canından can gitmiş Uykuların haram Bir kabus hayat içinden çıkılmayan Gitmez mi bu çile, geçmez mi kara günler Duymaz mı sesini yaradan Dinmez mi gözyaşın, gelmez mi bu bahar Açmaz mı çiçekler yeniden Dunu yitirme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler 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 doğar. Kendini bırakma, biraz daha dayan. Kendini bırakma. Vazgeçme yaşamaktan